Bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün senin için hazırladığımız kaynaklarla Anadolu Tunç Çağı'ndayız.
Evet.
Konumuz Hititler. Yükselişleri, o görkemli imparatorlukları. Sonra çöküşleri ve tabii e, efsanevi Troya kenti.
Hı hı.
Amacımız bu e, yoğun arkeolojik metinlerden en çarpıcı bilgileri, o şaşırtıcı detayları birlikte ayıklamak.
Gerçekten de çok hareketli bir dönem Anadolu tarihi için. Yani imparatorluklar doğuyor, ilk uluslararası antlaşmalar yapılıyor.
Yazı geliyor.
Yazı yaygınlaşıyor, evet, ve tabii mitlere konu olan büyük savaşlar. Elimizdeki kaynaklar bize bu karmaşık döneme daha şey, yapılandırılmış bir bakış sunuyor aslında.
Harika. O zaman hemen başlayalım. M Ö iki binlerin başları, Orta Tunç Çağı. Kaynaklar Anadolu'da bir hareketlilikten bahsediyor, değil mi? Nüfus artıyor, yerleşimler büyüyor.
Evet, evet.
Ama galiba asıl olay Asurlu tüccarların gelişi. Şu Kültepe'deki Kaniş gibi merkezler. Karum deniyor sanırım.
Kesinlikle. Karum denilen bu ticaret merkezleri e, şehirlerin hemen dibinde kuruluyor ve Mezopotamya ile Anadolu arasında müthiş bir köprü işlevi görüyor.
Ne alıp veriyorlar peki?
Asurlular Anadolu'nun o dönem çok ihtiyacı olan kalayı getiriyor, kumaş getiriyor. Karşılığında da buradan altın, gümüş gibi değerli madenleri alıyorlar. Ama işin daha da ilginç yanı, sadece mallar değil, fikirler de taşınıyor bu ağ üzerinden.
Nedir?
Teknolojiler geliyor.
İşte bu çok önemli. Yani bildiğimiz ticaretten öte bir şey bu. Kültürel bir alışveriş. Yazı gibi mesela. O nasıl geliyor?
Aynen öyle. Mezopotamya'nın o çivi yazısı, hani kil tabletlere yazdıkları, işte bu ticaret sayesinde Anadolu'ya giriyor ve kullanılmaya başlıyor. Kültepe'de çıkan binlerce tablet bunun en net kanıtı.
Müthiş.
Ticari anlaşmalar var, mektuplar var. Hatta kaynaklarda geçen amutum diye gizemli bir maden var, altından bile değerliymiş.
Vay canına. Ne olduğu belli mi peki?
Tam değil, hala tartışılıyor ama bu dönemde çömlekçi çarkı da yaygınlaşıyor Anadolu'da. Mezopotamya etkisi yani.
Peki bu canlı ticaret dönemi, yerel beylikler, sonra Hititler nasıl ortaya çıkıyor bu tablodan?
Şöyle, kaynaklara bakınca bu dönemin sonunda yerel güçler arasında bir e, çekişme artıyor gibi görünüyor. Kültepe'de mesela büyük yangın tabakaları var. Bu belki de o çekişmelerin bir sonucu.
Anladım. Bir istikrarsızlık yani.
Evet, işte tam bu biraz karışık ortamda Anitta gibi, sonra Labarna yani ilk Hattuşili gibi liderler sivrilip e, Hattuşa merkezli yeni bir güç odağı kuruyorlar. İşte onlar Hititler.
Ve bu güç, yani Hititler kısa sürede acayip büyüyor. Hattuşa'yı başkent yapıp ta Kuzey Suriye'ye, hatta Babil'e kadar uzanıyorlar. Bu gerçekten inanılmaz bir hız.
Evet, Özellikle M Ö bin dört yüz elli ile bin yüz seksen arası, yani son Tunç Çağı, bu Hitit İmparatorluğu'nun mutlak zirvesi diyebiliriz.
O meşhur Kadeş Savaşı da bu döneme mi denk geliyor, Mısırlı olan?
Aynen öyle. Mısır'la Suriye hakimiyeti için kapışıyorlar. M Ö bin iki yüz seksen iki gibi Kadeş Savaşı oluyor. Hemen ardından da M Ö bin iki yüz yetmişte ikinci Ramses ile üçüncü Hattuşili arasında tarihin ilk yazılı barış anlaşması imzalanıyor, Kadeş Antlaşması.
Bu anlaşma metninden parçalar günümüze ulaşmış değil mi? Neler var içinde?
Evet, kopyaları bulundu. Karşılıklı yardımlaşma maddeleri var, suçluların iadesi gibi konular var. Yani bayağı detaylı, iki büyük gücün ilişkilerini düzenleyen bir metin.
İki süper gücün diplomasisi resmen. Peki Hititler sadece savaş ve diplomaside mi ustaydı? Devlet nasıl işliyordu? Teknolojileri nasıldı?
Çok organize bir yapıları var. Kral çok güçlü, başkomutan, başyargıç, başrahip aynı zamanda. Orduları çok etkili, özellikle o hafif iki tekerlekli savaş arabalarıyla.
Evet, o arabalar meşhur.
Başkent Hattuşa'yı korumak için yaptıkları surlar ise inanılmaz, devasa boyutlarda. Ve potern dedikleri gizli yeraltı tünelleri var surların altında.
Ne için kullanıyorlar onları?
Savunma amaçlı, kaleden ani çıkışlar yapmak için. Düşünsene, kuşatma altındayken surun altından aniden askerlerin çıktığını. Tam bir savunma dehası.
Gerçekten etkileyici. Peki ya dinleri? Kaynaklar bin tanrılı halk diyor. Bu ne demek?
Evet, o da çok ilginç. Fethettikleri yerlerin tanrılarını da kendi tanrıları arasına katmışlar. Yani kendi panteonlarını sürekli geliş, genişletmişler. Bu muhtemelen e, imparatorluğu bir arada tutmak için zekice bir politikaydı. Herkesin tanrısına saygı gösteriyorlardı bir bakıma.
Anladım. Politik bir hamle yani.
Aynen.
Yazılıkaya'daki o büyük açık hava tapınağındaki kabartmalar da bu tanrı çeşitliliğini gözler önüne seriyor. Ayrıca hem Mezopotamya'dan aldıkları çivi yazısını kullanmışlar hem de kendilerine özgü Luvi dilinde yazdıkları bir hiyeroglif yazıları var.
İki farklı yazı sistemi.
Peki Hititler Anadolu'nun merkezinde bu gücü kurarken, batıda Çanakkale Boğazı yakınlarında bir başka efsanevi merkez var, Troya. Kaynaklar orası için ne diyor?
Troya, yani bugünkü Hisarlık Tepesi'ndeki o katman katman yerleşim. Tunç çağına ait Troya dört, beş ve özellikle altı ile yedi A katmanları bizim için önemli.
Nasıl bir yer bu Troya altı ve yedi A?
Görkemli surları olan bayağı gelişmiş bir şehir. Kaynaklar yüksek kültür olarak tanımlıyor bu dönemi. Ama M T bin iki yüzler civarında büyük bir yangınla, bir yıkımla sona eriyor.
Tabii bir de Schliemann'ın Homeros'un destanının izini sürdüğü o meşhur ama tartışmalı kazıları var.
Peki bu Troya'nın Hititlerle bir ilişkisi, bir bağlantısı var mıydı? Yoksa tamamen ayrı mıydı?
İşte bu çok heyecan verici bir soru ve son yıllarda önemli gelişmeler oldu.
Mesela?
Yakın zamanda Troya'da Luvi dilinde yazılmış bir mühür bulundu. Bu, Troya'nın Hitit metinlerinde adı geçen Wilusa Krallığı'yla aynı yer olabileceği tezini çok güçlendirdi.
Yani Troya aslında bir Anadolu krallığı olabilir mi?
Yüksek ihtimalle evet. Ve işin daha da ilginç yanı, Troya V altı veya V yedi katmanının yıkılış tarihi, Homeros'un İlyada'da anlattığı o meşhur Troya Savaşı'nın geçtiği düşünülen zaman dilimiyle örtüşüyor.
İnanılmaz. Efsaneyle gerçek iç içe geçiyor resmen. Kaynaklar savaşın nedenini de anlatıyor mu? Hani şu meşhur...
Evet, evet, mitolojik nedenini de aktarıyor. Eris'in attığı o altın elma, Paris'in güzellik yarışması kararı, Helena'nın kaçırılması, o bildiğimiz hikaye yani.
Yani bir yanda arkeolojik katmanlar, yıkımlar, diğer yanda binlerce yıllık bir destan. Ama sonunda hem bu görkemli Troya hem de o güçlü Hitit İmparatorluğu milattan önce bin iki yüz civarında büyük bir çöküş yaşıyor. Neden oluyor bu? Ne yaşanıyor?
Bu sadece Anadolu'yu değil, tüm Doğu Akdeniz ve Yakın Doğu'yu etkileyen büyük bir kriz dönemi. Geç Tunç Çağı çöküşü diyoruz buna.
Neler tetikliyor bu çöküşü?
Birçok faktör var. Kaynaklar deniz kavimleri diye adlandırılan, kimlikleri tam net olmayan grupların büyük istilalarından bahsediyor. Şiddetli kuraklıklar, kıtlıklar yaşandığına dair kanıtlar var. Ticaret yolları kesiliyor, ekonomiler çöküyor.
Zincirleme bir reaksiyon gibi.
Aynen. Hitit İmparatorluğu bu baskıya dayanamayıp dağılıyor, başkent Hattuşa terk ediliyor, ıssızlaşıyor. Troya'nın o Vizavelidi katmanı da muhtemelen bu genel kargaşa içinde yıkılıyor. Büyük merkezler çöküyor ve bölge karanlık bir döneme girip sonra demir çağına geçiyor.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan, bu kaynaklardan senin için çıkardığımız ana mesajlar neler oldu? Bence gördük ki ticaret yolları sadece mal değil, yazı gibi devrimsel fikirleri de taşıyor.
Kesinlikle.
Hititlerin askeri gücünü, diplomatik zekasını, o organize devlet yapısını anladık. Troya'nın katmanlarında hem somut kalıntıları hem de efsanelerin o güçlü izini sürdük ve koskoca bir bronz çağının nasıl dramatik bir şekilde sona erdiğine tanık olduk.
Belki son bir düşünce bırakalım sana. Elimizdeki kaynaklar, işte anlaşmalar, kralların yaptıkları, şehir planları gibi bize daha çok somut, E, resmi tarihi anlatıyor ama binlerce yıl sonra bile popüler kültürde, insanların hayal gücünde en canlı kalan şey belki de Troya'nın hikayesi, Homeros'un destanı.
Doğru.
Yani arkeolojik gerçeklikle o epik anlatı arasındaki bu ilişki ve toplumların kendi geçmişlerini nasıl hatırlamayı seçtikleri meselesi. Üzerine düşünmeye değer, sence de ilginç değil mi?